Ay çok sevindim. Ondan böyle gece var ya gözüme uyku girmedi. Bir lokma bile yemek yemedim ben. Böyle bütün gücüm kuvvetim gitti biliyor musun?
Beyim, gözün aydın olsun.
Beyim de var ya hiç uyumadı. Sabaha kadar bekledi. Vallahi böyle canı çıktı.
Azime.
Ya, yalan mı beyim? Yalan mı? Sen demedin mi? O benim nefesim diye demedin mi?
Dedim beyim.
Hadi siz eve geçin, biz geleceğiz hadi.
Ya beyim bir kahvaltı, bir çay, bir şey içeydik. Tamam Cemo biz evde yeriz. Hadi sen bir şeyler yaparsın.
Sen öyle mi dedin?
Demiş olabilirim.
Sen de benim nefesimsin.